Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok sevdiğim bir arkadaşımın benimle olan yolculuğu, benden önceki daha önce kendi yaptıkları vesaire bunları anlatacağım. Senemciğim hoş geldin hayatım videoya.
Merhabalar. Senem ben, Senem Bulunç. Tuğba ile biz kaç yıl, oğlum 9 yaşında olduğuna göre 9 yıldır. <laughs>
<laughs> Bir çekiliş yapalım dedik gene.
Evet.
Ben arkadaşlarım da sağ olsun benim izleyicilerim çok seviyorlar. İstanbul Küçük Bakkalköy'de bu ismini vermiyorum ama
Evet.
bu ben şeye koyacağım. Bilgi bölümüne koyacağım bunu. Bir bölgeye lazer seans hediye ediyoruz değil mi?
Evet, aynen öyle. Bir bölgeye, istediğiniz bir bölgeye lazer epilasyon, bizim soğuk hava başlıklı lazer epilasyonumuz var.
Bunu da
Bir de buz başlıklı var, ikisi de. İstediğiniz bölgeye soğuk hava başlığıyla başlayacağımız bir lazer epilasyonu hediye ediyoruz. Onun artık çekilişini şeyini Tuğba daha iyi biliyor.
on çekiliş yapacağız. Ben çekiliş şeylerini arkadaşlar bir önceki hafta başka bir çekiliş daha yapıyorduk. O devam ediyor. Lütfen çekilişlerin başına ne için katıldığınızı yazarsanız ben de mail adresini gene buraya yapıştıracağım. Oraya isim, soy isim ve ne çekilişe kazandınız. Bu ay sonunda benim de size küçük bir sürprizim olacak. Herkesin <laughs> beklediği an geldi sonunda. Herkes danışmanlık bekliyor da benden.
Öyle mi? Süper.
Evet. 3 kişiye hediye edeceğim bu danışmanlığı da ama onun videosu ayrıca geliyor. Senem'in benim için çok önemi. Aslında siz Senem'i çok seveceksiniz bu <laughs> videodan sonra. Çünkü aslında beni YouTube alemine kazandıran ve bu konuda çok büyük teşvik eden Senem'le ilgili başka bir özel konu daha var arkadaşlar.
Aynen. O hikaye. Aynen.
Bu hepinize çok ilgisi çekecek muhteşem bir başarı hikayesi var. Kendisi istediği adamla, sevdiği adamla evlenmiş birisi.
Ama nasıl?
Ve ama nasıl? Çok hani güzel de olmayan bir süreçlerden de geçtin bu evlilik öncesinde.
Tabii tabii.
Ama Senem'in bilinç altında şöyle bir şey vardı. Evet bak, Senem'in bilinç altında kötü kayıtlar da vardı ve bunları da görmek zorunda kaldın.
Tabii.
Ama Senem'in tek konuda bir eminliği vardı ve evleneceği adam o olacaktı. Yani bu konuda %100 emindi. Bize birazcık o ilişki sonrası bir ilişkiniz oldu değil mi? Hani evlilik öncesinde ve bir mola verdiniz, bir ara oldu.
Evet. Tabii tabii.
O süreçte neler yaşadığını anlatabilir misin acaba? Evliliğe giden yolda neler geçti başından?
Şöyle oldu o hikaye. İki taraf birbirinden çok hoşlanır, etkilenir ya. Ama aslında uygun muyuz birbirimize, değil miyiz? O noktada bir böyle şey, ya çok yükseliyorsunuz, böyle çok hoşlanıyorsunuz, vakit geçirmekten çok keyif alıyorsunuz, gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz. Ama sonra bir dakika, bir dakika. Bu kişi doğru kişi mi? İşte onu diyen eşim oldu büyük ihtimalle. Çünkü bu noktada işte hani evliliğe giden bir yol gibi görünüyordu. Sonra <clears throat> fark ettim ki Aslında çok da emin değil. Ama neyden emin değil? İşte burası beni bir yordu. Benden mi emin değil, evlilikten mi emin değil?
Aslında işte o sen kafandaki yarattığın o düşünceden dolayı aslında yansıma gördü. Yani sen emin olmadığını düşündüğün için aslında emin olmadı o anda.
Belki de öyle, hani ben onu tabii ki tam sen daha iyi o noktalarda daha hakimsin.
Heh.
Ama ben tabii ki geri çekiyor. Her zaman olduğu gibi kadın kendini geri çekiyor burada. Tabii ki düşüyor. Enerjiniz de düşüyor. Motivasyonunuz düşüyor. İlişki bakış açınız birden değişiyor. Tamam da o zaman madem niye yaşadık ki hani bu süreci evliliğe gitmeyecekse.
Hı hı.
Niye bak kaptırmayayım kendime, aman tamam Senem dur sakin diye. Ama tabii içeriden bunları düşünürken <laughs> dışarıda ise bambaşka, yani hani aynı şekilde devam eden bir Senem oldu. Orada da şöyle sabah yine hani duşunu alıp süslenip kuaföre gidip fönünü çektirip ondan sonra işe gidip ben şahaneyim, harikayım, hiçbir şey yok. Ağlıyorsunuz aslında içeride çünkü ayrılık yaşıyorsunuz ama kimse görmüyor bunu. Onu Tuğba bilir bir tek, onu anlattım çünkü. Eve gidip ağlayıp sabah duşumu alıp kalktım.
Artık herkes biliyor.
Şu an herkes biliyor, evet. Aynen. Bu karşı tarafta bence şöyle bir şey oldu. Ben bu kadını yıkamıyorum. Yani hiçbir şey hissetmedi acaba bana.
Evet.
Hiç yani nasıl bu kadar cool ve nötr deyip sonra hiçbir telefonuna cevap vermeyip buluşmak istediğine tekrar mesaj atıp ama şu anda ben arkadaşlarımla plan yaptım, üzgünüm, daha sonra konuşalım mı?
Aslında şöyle oluyor bir yandan da. Evet. Aslında sen onun o anki halinden memnun değildin. O durumundan, yani o tavır ve hareketlerinden vesaire memnun olmadığın için bunu reddettin.
Tabii ki değildim. Evet.
Yani ben bu durumun içine kalmayacağım. İşte aslında bizim anlattığımız şey bu.
Evet.
İstemediğin bir durumun içinde mücadele etmemen lazım. Yani oradan kendini sıyırma.
Evet. Evet.
Sen de en mantıklı hareketi yaparak kendini sıyırdın.
Evet.
Çünkü hala bir şekilde içinde anlıyordun.
İlişki aynen devam edecekti.
Hı.
Yani çünkü o bana onu yapabilecekti hep. Yani istediği zaman gidebilecekti, istediği zaman eğer kabul etseydim dönebilecekti.
Eh.
Bunu yaşatacaktım ben aslında ona. Onu hissettirecektim.
Eh.
Hayır, ben bunu seçmiyorum.
Aynen.
Dedim ki ben bu tarz bir ilişkide olmak istemiyorum. Deyip adamı defalarca reddedip eve gidip de ağlayıp üstüne <laughs> neden reddediyorum?
<laughs> İşte aslında evet.
Çıksana işte yemeğe <laughs> diye.
<laughs> Aslında işte bu
Ama yine aynı şekilde hani full enerji geri gidip hani öyle görünüp filan, tabii bunu yansıtıyor. Yani içimde yaşadığım hiçbir şeyi aslında ona hissettirmedim. Bu bir taktik mi? Bence değil.
değil.
Taktik yapmadım çünkü. Üzüldüm ama onun bunu hissetmesine izin vermedim sadece.
Artı onun bu haliyle mücadele etmek istemedi. Çünkü daha çok üzülecektim bu sefer.
İstemedim. Aynen istemedim çünkü o bunu bana yapabilecekti.
Aynen.
Yapabiliyorum nasıl olsa, hani gidiyorum geliyorum aynen. Değişen bir şey olmayacak. Hayır hayır, ben bunu istemiyorum dedim yani kendime. Ben kendime saygı duyuyorum. Seviyorum. Onu da seviyorum ama kendimi de seviyorum bir kere her şeyden önce deyip ona artık geldiğinde, eşim tekrar bana geldiğinde, tabii üstünden çok zaman geçti, öyle bu bir iki defa değil yani, hani aylarca aradı yani.
Heh.
6 ayın sonunda döndüğünde evlenelim dedi.
Dedim ki ben bir bunu düşüneyim hani.
Ama bak ben hep şunu söylüyorum.
Yine de şey yapmadım. <laughs>
Nasıl çözüyor? Bak evlenelim diyor. Yani geldiğinde çok farklı bir versiyonla geldi.
Çünkü zaten en başta evliliğe gidiyordu.
Evet.
O emin miyim noktasında geri gidince o zaman dedim hayır sen de.
Geri bastı. Heh. Tamam bak işte ben hep bunu söylüyorum aslında. Siz böyle tamam acı yaşıyoruz bak. Senem de yaşadı o acıyı. Demek ki burada düşünce kafanda ama sen bu 6 aylık periyotta onunla evleneceğini zaten biliyordun.
Biliyordum.
%100 emindim bundan.
Biliyordum ya, evet.
Yani emin olduğun tek düşünce buydu.
Buydu.
Ben bununla evleneceğim. Şimdi aslında şöyle bir şey var. Evet acı çekiyoruz. Ağlıyoruz ve Senem'in yaptığı aslında çok güzel bir şey. Duygusunu yaşamış. Yani ben üzülmemem lazım dememiş. O duyguyu yaşadın. Gerektiğinde ağladın, gerektiğinde üzüldün ama kafanda sabit olan tek bir düşünce vardı.
Tabii tabii.
Ben onunla evleneceğim. Konu kapandı onun için yani.
Net.
Acıyı da çeksem, bak adamı da kaç kere göndermiş ki hani çoğunuz bundan korkuyorsunuz. Ben hayır dersem, işte mesajına cevap vermezsem, onaylamazsam kesinlikle bir daha geri gelmez. Hayır öyle değil. Onun kafasında düşünce vardı.
Ama şu değil yani, evet orada yaptığın şey hayır seninle görüşmek istemiyorum değil.
Heh.
Benim bugün planım var.
Aynen. Ya dediğim şey aslında oydu.
Aynen.
Yani sen o versiyonla mücadele...
Hani kusmayın öfkenizi, anlatabildim.
Evet.
Çünkü bu gerçekten geri bastırıyor. Yani ben Tuğba'yla mesela diyelim ki tartıştığımızda, ki tartışıyoruz öyle her şey her zaman süt liman değil. Tuğba şöyle yaptım böyle yaptım ben. Tuğba benim biraz işim var.
Ama ben seninle küsünce senin bir şey diyeceğim.
Kafamı toparlamam lazım.
Ben seninle küsünce senin manifest diyorum barışmak için.
<laughs>
<laughs> O yüzden <laughs> hani beni arıyorsun ya ondan sonra ansızın.
Evet arıyorum. Mutlaka ararım.
İşte ben maalesef seni çok seviyorum yani.
Mutlaka ararım.
<laughs> Maalesef ama yani maalesef kısmı senin için maalesef.
Maalesef. <laughs> Peki.
Benden kurtulma şansı yok. Seni çok sevdiğim için ve hep şey yapıyorum. Diyorum ki hayır ben hani şey yapacağım. Ya Senem'le küsemem. Yani evet küsüyoruz şu an. Ben sinirliyim, o da sinirli. Ama ben ona bu arkadaşlık bitemez <laughs> yani. O yüzden bu istese bile ben içeride diyorum ki yo biz hala arkadaşız, hala mükemmeliz, hiçbir sorunumuz yok dediğimiz için.
Ya zaten 5 yılı geçince ömür boyu sürmüyor muydu?
Evet. Ya öyle bir şey ama artık benim zaten seninle ilgili şeylerim şöyle: Senem benim en sevdiğim yakın can arkadaşım, konu kapandı.
Öyle bir şeydi yani. Evet.
Ben kanlı bıçaklı olsak, dövüşsek desek de ben bir saat sonra bunu görüşürüm yani.
Ama öyle o dövüşmüyor.
Hani çünkü öyleyiz. Hani evet o yengeç burcu, ben boğa burcuyum. Kavga etmememiz yani <laughs> evet.
Havada çarpışıyoruz ama aynı şekilde düşüyor.
Yani bu zaten doğamıza aykırı.
Aynen.
Her konuda aynı fikirde olmamız doğamıza aykırı ama ya bir süre sonra şeyi de öğreniyorsun. O artık o kadar yani diyorsun ki o benim arkadaşım, evet öyle düşünüyor.
Evet.
Ama okey ben onu öyle seviyorum diyorsun ve hiç tepki de göstermiyorsun.
Evet aynen.
Yani ne kadar sana ters de gelse şey yapıyorsun. Peki evlenelim dedikten sonra ne kadar süre içinde bir evlilik oldu? 6 ay içinde bu arada evlilik teklifi aldın. Evlenelim oldu.
Yok öncesinde bir 6-7 ay çıktıktan sonra zaten bu ayrılık süreci oldu.
Hı. O ayrılık 6 ay sürdü.
Evet 6 ay sürdü.
6 sonra sana evlenelim dedi.
Evet ama tabii hep arama mesajları filan aramalar var mesaj.
Hı. Çünkü zaten onlar aslında öncüsü. Sen kafanda belirlediğin için noktayı, son nokta o.
Ne kadar sürdü? 3 ay.
Ya bak son nokta orası. Hiç iletişimsiz kaldığınız dönem oldu mu? Hiç aramadı.
Oldu.
Ne kadar sürdü peki bu?
Evet, oldu. 1-2 aydır max.
Bir ya, yani dediğim gibi.
O ilk geri çektiğimiz dönem. Sonra geri dönmeye başladı.
Orada bile evleneceğinden emin miydin?
Emindim.
Bak işte işin sırrı bu. Sondan emin olmak yani. Sonda yaşamış. Üzülmüş. Demiş ki şu an görmüyorum.
Ya şöyle hiç vazgeçmiyorsunuz ama yani hani kendinizi bir şeylerle oyalıyorsunuz ya, işte o sırada ben tabii ki dans kursuna gittim.
Ah.
İşte arkadaşlarımla hiç karaoke yapmayı çok severdik mesela, bir arkadaşım vardı, bir grubumuz vardı yani. Hiç şey yapmadım yani, kendimi kapatıp modumu düşürüp hani bunu nasıl diyeyim yani buna izin vermedim. Yani kendimi depresyona girmeye diyeyim hani artık öyle diyeyim.
Hı hı.
Buna hiç izin vermedim. Yani hayat rutinim neyse ona devam etmek için elimden geleni yaptım aslında.
Aynen. Aslında hep şöyle diyorum. İşte evet şu andaki durum sizi üzüyor. Okey. Bunu yaşamamız da lazım. Okey.
Evet.
Bunlar çok normal duygular.
Evet, evet tabii ki.
Ama kafanda şunu biliyorsun. Yani kafanda o kesinleştirdiğin noktadan sapmadığın zaman.
Evet.
Yani hiç mesela böyle olumsuzluğa kapıldığın dönem oldu mu? Yani olmayacak.
Tabii ki oldu.
Bak onu diyorum.
Oğlum tabii ki oldu.
Ama ne oldu? Gene aynı sonuca geldin. Dedin ki hayır.
Niye aramadı yani? 2 hafta geçti Allah.
Yani
Çünkü alışmışsınız ya aramaya. <laughs> Aranmaya.
Yani bak oluyor ama kafandaki sonuç net.
2-3 haftada bir mesaj atıyor çünkü.
Ve 6 ay sonra sen istediğin teklifi, evlenelim teklifini.
Aynen netti. 3. Teklifini 6 ay sonra çıktık.
Heh.
6 ay, 6 ay, 7 ay gibi ayrı kaldık. Ondan sonra 3 ay içinde de evlendik. Babasıyla tanışmıştık o zaman. Ona da işte seni çok sevdim kızım demişti o zaman bana, Allah rahmet eylesin. O zaman ben size baba diyeyim, evleneceğim çünkü ben sizin oğlunuz.
<laughs> Bu kadar emin sonuçtan yani.
O kadar eminim yani.
Aslında diyorum işte bunu yaşıyoruz ama.
Hani şunu hissedersiniz ya. Onu benim gibi kimse sevemez, ben onun gibi kimseyi sevemem.
Evet. Aynen.
Yani buradaki hikaye. Şimdi bir şey göstereceğim bir dakika.
Heh.
Yok. 11. yılımıza girdik. Çiçeklerimi gösterdim size.
Maşallah. <laughs>
Bu hikayemizden 11 yıl geçti.
Maşallah diyelim. Şimdi aslında hep diyorum işte bunu şu anki durumu istemiyorsunuz. Evet üzülüyorsunuz, ağlıyorsunuz ama kafanızdaki aslında bu modunuzla çok alakalı değil bu durum. Senin kafanda kesinleştirdiğin bir şey var ve sen o sonucu görene kadar evet bunu diyorsun.
Öyleymiş.
Bak kaç kere geldi diyorsun, yazdı diyorsun. Bunu beklersiniz bak bazen hiçbir şey olmaz. Bak bazen 6-7 ay boyunca hiç haber almazsınız. Hiçbir şey olmaz. Yani dersin ki herhalde unuttu beni yani hani şey. Ama kafanda o düşünceyi sabit tutuyorsan diyorsun ki ben bununla evleneceğim ya. Yani bu karar bitti. Bir gece yani ansızın dersin ki ben yapacağım yaptım. Biz hani olumlama yapıyoruz, şey yapıyoruz ya da kendimizi tazeliyoruz. Ben yapacağımı yaptım. Bundan sonrası zaten bak hani nasıl olacağı kısmı bizim işimiz değil. Ona hiç karışmıyoruz zaten. 2 gün sonra bir bakmışsın telefonu patlamış. Adam deliler gibi mesaj atmaya başlamış. Çat diye kapıya gelmiş, evlenme teklif etmiş.
Ne oldu?
Ben bunu o kadar çok gördüm ki. Yani bir arkadaşım da aynı şekilde bir videoda anlatmıştım ben. 4 sene bir adamı seviyor. 4 sene boyunca adamın başka bir sevgilisi de var. Ve arkadaşlar bana diyor ki ya sana nasıl baksın bu falan filan.
Gibi.
Manken gibi kızlarla çıkıyor falan diyorlar.
Oğlan bir gün buna mezun olduktan sonra diyor ki bir yemek yiyelim mi diyor. O arada ayrılmış falan yani oğlan kızdan. Yani başka o bir sevgilisine. Yemekte diyor ki biz seninle evlenelim mi ya diyor. Durduk yere.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir belirti yokken.
İşte hiçbir şey yok değil.
Yani illa böyle işaret hayır bizim açımızdan.
Onların kafalarında başka bir şey oluyor. Bizim açımızdan bir şey oluyor.
Onlara zaten sen bu kafayı sabit tuttun da ona zaten bir şey oluyor. O noktaya zaten ulaşıyor ama sen bunu görmek zorunda değilsin.
Bence de.
Bak sen de görmedin bu evlenme teklifinin geldiği noktayı, ne zaman geleceğini görmedin.
Görmedik. Doğru.
O kız da görmedi. Yemek diye çıkıyor ve evlenip geliyor. Yani nişanlı olup geliyor. Anladın mı? Bir gecede oluyor. Ve bunu hep söylüyorum. Beklersin, beklersin, beklersin ama kafanda sabittir. Bir gün çat diye evlenme teklifi gelir. Yani ilişki bile değil bak, sevgililik bile gelmez. Çat diye evlenme teklifi gelir. Bu gerçekten hani mucizeyi burada yaşıyorsun zaten aslında. O beyninin sana sunduğu mucizeyi burada yaşıyorsun. Ve güzel bir evlilik yaptı. 11. yılımızı doldurduk. 2 tane muhteşem çocuğu var.
İki çocuğum oldu artık.
Ben <laughs> yani maşallah ben bayılıyorum.
Teşekkür ederim. Maşallah diyelim. Burada maşallah koy ekrana. <laughs> Birini sen büyüttün sayılır.
Maşallah koyayım. Birini ben büyüttüm sayılır.
<laughs>
Ondan sonra öbürünün hamilelik ceremelerini ben çektim.
Çaykar.
<laughs> Her şey o döneme geliyor ama güzeldi. Ama senin başka bir başarın daha var. Senin iş hayatın da çok güzel gitti. Çünkü sen iş hayatında da aynı tavırlı koruyordun.
Çok güzel gitti göründü. Aslında çok bu iniş çıkışlı bir şey bu iş hayatı.
Göründü. Var ama sen istediğin şeye ulaştın. İstediğin iş, kariyer hayatına, istediğin noktaya, bunu da özellikle söylüyorum. Maaşlı çalışan olduğun noktadan. Çünkü herkes bunu söylüyor. İşte biz, şimdi ben de diyorum, ben kendi işimi yapıyorum, şöyle yapıyorum. Maaşlı çalışanlar ne yapsın diyor. Ben de maaşlı çalışmıştım zamanında. Sen de maaşlı çalıştın zamanında. Ve maaşlı çalıştığımız dönemde kimse bize alın size 100.000 dolar kendi işinizi demedi.
Demedi tabii ki, aynen öyle.
Ama biz bir şeye hedef koyduk ve dedik ki bunu yapacağız. Bu ortamı kendimize yaratacağız ve bunun doğrultusunda hareket ettik. Ve ne olursa olsun bak, Senem'in de yaşadığı çok iniş çıkış var.
Tabii ki.
Benim de yaşadığım çok iniş çıkış var. Hani benim sıfır gördüğüm dönem var biliyorsun. Ve hani bu dönem bile olsa biz bir şekilde buna getirdik. Çünkü kafamızda hep bu hayatın olacağına dair bir inanç vardı. Ve bunun şey yaptık. Peki senin iş hayatın nereden nereye geldi?
Aslında bu hikayede en başına dönecek olursak tekrar bu hastanede nöbet tutmayayım da ben nasıl bir çözüm üretiriz birlikte? Çünkü eşimin de aynı işi yaptığımız için, aynı hastanede çalışıp tanışıp evlendiğimiz için. O noktadan başlayan bir hikaye var. İnanmak, yani tamamen inanmakla ilgili bir şey bu. Yani hala da mesela bakın şimdi de mesela bizim kurduğumuz firma bocalıyor. Zaman zaman bocalıyor. Ama biz şunu hiç düşünmüyoruz mesela eşimle. Ya olmazsa hiç yok.
Hı.
<laughs> Yani ya yapamazsam düşüncesi yok. Öyle. Yani bu süreç hep böyle. Yani bu ne biliyor musunuz? Ben bu sistemi kurdum.
Ömür boyu da bu sistemde öyle bir şey yok. Hep mücadele ederek, hep birileriyle, zaman zaman en yakınlarınız, aynı masada yediğiniz içtiğiniz insanlar bile arkanızdan vuruyor.
Tabii.
Aynı mücadele. Siz hep kendinizi yenilemek durumundasınız. Ama ürününüzü, ama düşünce yapınızı kabul etmek zorundasınız. Yani insanlar böyle her zaman dümdüz değil. Maalesef işte insanlar hep size sizin istediğiniz gibi davranmıyor. Anlaşmalar hep aynı rutininde gitmiyor. Bir miadı oluyor, doluyor. Nasıl ilişkilerin bir miadı var, doluyor, bitiyor. Hani önünüze bakıyorsunuz arkadaşlarınız için söylüyorum. Bu sözleşmelerin de oluyor. İş hayatının da böyle. Tabii ki inişler çıkışlar oluyor. Yani özünde söylediğim şu ki hiç vazgeçmiyorsunuz. Hep aynı yolu kendinizi yenileyerek ilerliyorsunuz. Bu hikayenin özü bu.
Şimdi sen bu aslında bir sene önce de en büyük hayalini gerçekleştirdin. Senin en büyük hayalin bir sağlık merkezi açmaktı, bir güzellik merkezi açmaktı.
Bir güzellik merkezi açmaktı. Aynen, çünkü biz medikal firmada olduğumuz için bu merkezlere, hastanelere bazı sarfları, bazı kalemleri verdiğimiz için tabii ki uygulamada ve pratikte de anlata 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 yapıyor hale geliyorsunuz. Ben de bunun kurslarına gittiğim zaman içerisinde sertifikalarımı aldım, açabilecek hale geldim. Şimdi tabii bunu da daha ileriye götürmek istiyorum. Şimdi ben buraya açalı bir yıl oldu ama bir hekimle birlikte nasıl olur? Aslında klinik mi, muayenehane mi, yoksa güzellik salonu gibi mi kalmalı level'ında. Yani dediğim gibi bu hiç böyle durduğu yerde duran bir şey değil. Sürekli ileriye bakıp, önümüze bakıp hani daha ne yapabiliriz, daha ne yapabiliriz, içeriye ne koyabiliriz, nasıl yapabiliriz, kiminle nasıl işbirliği. Bu böyle bir şey. Yorucu. Evet yorucu. 40 yaşındayım ben.
Maşallah. Hiç 40 yaşında gibi gözüküyor mu?
Teşekkür ederim.
<laughs>
40 yaşındayım ben ama işte dediğim gibi hep böyle kendini güncelleye, güncelleye, ilerleye, ilerleye. Bu böyle, bu sistem böyle olmak zorunda.
Benimle arkadaş olmak nasıl bir duygu?
Ay Tuğba.
<laughs> Bu kısım arkadaşlar videonun öncesinde gidişatı konuşuyoruz ama bu kısmı tamamen arkadaşıma bırakıyorum.
Tuğba. <laughs>
Geçen hafta da aynı şeyi yapmıştım. Burada ne diyecek hiç bilmiyorum. Çok sürprizi olabilir.
Tuğba nasıl bir arkadaş? Enerjisi çok yüksek, hep zaten öyle. Konuşuyoruz. Bazen modum da çok düşük oluyor. Tuğba geliyor, sizi böyle alıp başka bir yere götürüyor ya. Hani yani kafam en son Tuğba ile görüştükten sonra Tuğba bugün hiç modum yok hani daha sonra görüştük, yok yok bir kahve içelim, bir kahve içelim. Tamam hadi bir kahve içelim. Bir bakıyorum ben başka bir şeye kafa yoruyorum. Yani oradan çıkmışım, bak şöyle düşünürsen şöyle dedim ki sen bir YouTube kanalı aç. Bana bu yaptığını insanlara yap. Onlar oradan çıksınlar. Başka bir yere gitsinler. Bak senden çok iyi.
Star ışığın var demiştim bu. <laughs>
Aynen var. Star ışığı var. Yani şimdi mesela biz firmadayız ya da evdeyiz. Geliyor. Evin aurasını değiştiriyor kadın. Yani böyle bir <laughs> dedim ki sen Sen bunu sadece bana değil herkese yapmalısın. Evet, ilk ben fark ettim.
Ve şöyle de bir şey var.
İlk benim.
Biz seninle bir video çekmiştik, hatırlıyor musun?
Ay evet, nasıl hastayım o gün ama biz video çekmekten çok güldük o gün.
Ve ama bir şey söyleyeceğim.
Aynen.
Evet ve ben şöyle bir şey, Senem'le bizim durumumuz şöyle.
<laughs>
Ben Senem'i gecenin bir saati ararım. Çünkü benim de arada krizlerim oluyor ve hakikaten bu insan, ben Senem'den çok bilinç altında ne var Senem'in bana söylediği şeylerden çok çıkartmıştım. Ve hani gece böyle arayıp böyle ağlayıp ben çok kötüyüm <laughs> bilmem ne kalk gel buraya gel deyip hani gerçekten hani iki tane de çocuğu olmasına rağmen evde hani hemen geliyorum, kalkıp geliyorum yanına, hani merak etme dediğimiz bir arkadaşlığımız var aslında.
Aynen.
Ve hani o bana bu konuda ilk videoyu çektik dedi, çok güzel oldu. Ve o videoyu asla yayınlamadık bu arada.
Evet.
O video bende hala var.
Ama bakıp bakıp gülüyoruz hala.
Eğer ki şey olursa koyacağım buraya.
<laughs>
Yani küçük bir miktar ekleyeceğim. Ama ben nasıl vasatım ya, anlatamam size. Ve ona rağmen, yani o konuşamamama rağmen hem destek tam destek. Çok güzel oldu, mükemmel oldu, süper oldu falan.
Aynen. Ve o gün de ben nasıl hastayım ama. Evden kalktım böyle peçetelerle falan.
<laughs>
Evet Tuğba'cığım, bugün Instagram'daki profilleri tanıyalım mı beraber? Erkeklerle başlayalım.
Olur. Olur. Önce erkeklerle başlayalım. Instagram en çok kullandığımız platform olduğu için bu önemli bizim.
Ben ona sen mutlaka bir YouTube kanalı açmalısın dediğimde de bahsettiğim şey buydu. Sizi alır. Hani diyor ya Survivor. <laughs> Sizi buradan alıyoruz. <laughs> İşte Tuğba o. Sizi oradan alır. Başka bir yere götürür. Hiç anlamazsınız. Başka bir yerde bulursunuz kendinizi. Kafanız dağılır, modunuz yükselir bir kere. Yani Tuğba kötü gün dostu. Ama artık hani kötü gün dostu nasıl bir şey biliyor musunuz? Herkes kötü gününüzde olun da dostunuz olayım. Hani bir iyi günlerinizi bilmek istemez. İşte Tuğba o da değil. Aynı zamanda iyi gün dostu. Bizim meşhur kahvaltılarımız, meşhur mekan keşfetmelerimiz. Aynen.
Birlikte
Arabayla bir ara sokaklardan geçip.
yani yaptığımız çılgınlıklar herhalde çoğu arkadaş yani bunu yapamaz.
Aynen.
Yani öyle şey anlar yaşadık ki Senem'le. Hani bazen diyorum ki başka biri olsa biz bunu yapamazdık.
Ya evet. Teşekkür ediyorum Aşkım.
Sana da bu videoma da konuk oldun ve böyle güzel bir hediye de verdiğin için.
Ne demek her zaman? Ne demek?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir tekrar. Bir önceki videoyu şey yaptığınız gibi. Ama bu kadını ayrıca seveceğinizi düşünüyorum. Beni size <laughs> kazandırdığı için.
<laughs>
Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Öpüyorum.
Görüşmek üzere.